Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi size başımdan geçen uyuz belasını anlatacağım. Bela diyorum çünkü baya baya bela arkadaşlar. Ee, ilk olarak bu hastalığın bize nasıl geçtiğinden bahsetmek istiyorum. Ee, ve benim nasıl fark ettiğimden. Biz bir yakınımızda yatıya kalmıştık. O sürede onlar kaşınıyordu ama havalar hala sıcak olduğundan böcek ısırıdır falan diye düşünüyorduk. Daha önce başımıza uyuz gelmediği için çevremde de görmediğim için bilmiyordum. Evimize geldikten iki buçuk üç hafta sonra oğlumda alerji tarzı kızarıklıklar gördüm. Hemen sağlık ocağına götürdüm zaten o gün içinde. E, doktor alerji olabileceğini söyledi. Alerji şurubu yazdı. O şurubu o gün gün içinde tüketti. Daha kötü oldu. Yani birkaç saat içinde bile daha fazla yaraların arttığını gö- gözlemledim. E, geri o kaldığımız kişiyi aradım. Onlar, onlar aklıma geldi. Acaba onlarda da anormal bir durum var mıdır diye. Ee, kaldığım kişi bana uyuz olduklarını söyledi. Ee, daha sonra e, hemen e, eczaneye gittik. O gün hafta sonuydu, cumartesi günüydü. E, neyse arkadaşlar, eczacı bize bu uyuzun daha çok yaygınlaştığını ve e, elinde e, ilacın çok zor, eline ilacın çok zor ulaştığını söyledi. Bir saat bekledik, ondan sonra aldık bu arada. Çünkü gerçekten e, aldığım tüm uyuz ilaçları e, özel olarak sipariş veriyordum. Kalmıyor arkadaşlar. Çünkü gerçekten bu iyice e, bence yayıldı. E, daha sonra e, e, o yakınıma e, yakınımı aradım hemen. Çünkü o cilt doktoruna gittiği için doktorun acaba ona söylediklerini ben de uygulayabilir miyim diye. E, doktor ona elektrikli süpürgesinin toz torbasına çok dikkat etmesini e, söylemiş. Veya su haznelisi, su hazneli ise sürekli yıkamasını, toz torbasına sürekli değiştirmesini söylemiş. Çünkü toz torbasında yaşıyormuş, orada yayılıyormuş. Ee, daha sonra ben e, her gün e, toz torbamı değiştirdim. Her sabah kalktığımda yatağa karbonat döküyordum. Süpürgeyle çektirip silip odayı bir saat havalandırıyordum. Çarşafları yıkayıp ütülüyordum. Ama maalesef e, Wilkinson pomatla sadece bu üç gün içinde yaraların sönmesini sağladı. Bu arada biz Wilkinson pomatı yirmi dört saatte bir banyo yapıp kullanıyorduk. Ee, iki gün sonra tekrar çıktı yaralar bu ilacı, e, üç gün sonunda söndü yaralarımız. Aradan iki gün geçti, tekrardan yaralar çıktı. Biz daha sonra hemen doktora gittik ve Kıvelada verdi doktor bize. Ee, Kıvelada da çok ama çok kuruttu. Onu da sekiz saate bir banyo yapıp kullandık. Kıyafetleri sık sık değiştik. Yaklaşık dört paket Kıvelada kullandık. O da maalesef işe yaramadı. Daha sonra e, hani hala so-, e, şey yöntem arıyoruz. Tekrardan ben eczaneye gittim. Bu sefer eczane bana Metrin önerdi.
üç pakette Metrin kullandık. Hiçbir işe yaramadı. Onu kullandığım zamanıma yazık bence. Biz baktık, e, biz baktık deneyimlerimize göre en iyisinin yine Kvelada olduğunu düşündük. Çünkü doktora gidiyorduk, anlatıyordum yaptıklarımı. Ne kadar dikkat ettiğimi, neler yaptığımı, kıyafetleri kaynattığımı, ütülediğimi, evi temizlediğimi. Doktor bana e, ilaç veriyordu. Yani doktor da e, ne yapabilir? En fazla bir ilaç verebilir yani. Ve yapmam gereken yöntemleri söyler ki bana sen zaten yöntemlerini yapmışsın. Bundan sonra devamlı olarak ilaç kullanmalısın dedi. Daha sonra e, biz Kvelada'yı dört gün boyunca yirmi dört saatte bir sürdük. Evet, bu dört gün boyunca yıkanmadık. Sadece ilk gün sürmeden önce yıkandık. E, bu dört günde her gün evi düzenli olarak temizledim. Giymediklerimizi, uyuz olduğumuzu öğrendiğim an çöpe, çöp poşetine koydum. Kapattım, bir hafta bekledim. Bir kısmı havalandırıp bir kısmı poşetleyin diyordu. Ben mantığıma göre e, hareket ettim. Yani bir canlı havasız yerde mi yaşar, havalı yerde mi yaşar? O yüzden poşetledim. Yani kullanmadığım derken e, kullanmadığım yastık, kıyafetler, yıkayamayacağım kıyafetler, her şeyi poşetledim. Aklına bir, aklınıza gelebilecek her şeyi poşetledim. Poşetleyemediklerimi yıkadım, kaynattım. Ee, daha sonra normal kişisel eşyaları sildim sirkeli suyla. Yani yapılacak her şeyi yaptım bu dört gün içinde. Daha sonra o dört günün sonunda e, yaralarımız sönmüş, kaşıntımız sadece batmaya dönmüştü. Yani kaşıntı gitmişti, sadece ara ara batmalar oluyordu. E, doktor bu batmaların da normal olduğunu söyledi. E, bu aşamada artık sizin elinizden gelen bir şey yok. Bırakın, çünkü vücudumuz da aşırı derecede kurudu. Bekleyin, yirmi gün kaşıntı normal. yirmi gün sonra tekrar ederse gelin dedi. Bu arada arkadaşlar, uyuz hastalığı da korona gibi bağışıklığı düşük insana yapışınca bırakmıyor maalesef. Mesela arkadaşımın kardeşi de uyuz geçirmiş. Kvelada'yı on beş gün düzenli kullanımda bir şey kalmamış. Bağışıklıkla bu hastalığın bağlantısı çok güçlü. Yoğurdunuzu, meyvenizi, sebzenizi eksik etmemeliyiz. Ee, ve e, bu dönemde paket gıdadan kesinlikle uzak durmalıyız. Biz on gün e, hafif e, kaşındık. on günün ardından eşim tekrar, tekrar, eşim de tekrarladı arkadaşlar. Bende ve oğlumda bir şey yoktu. Hmm, hani bu uyuzda zaten erken teşhis çok önemli. Direktmen ben eczaneye gittim. Ee, eczanede bir karışım ayarladılar. Zaten o karışımı herkes övüyordu. Onu da kullanmak istiyorduk biz garanti olsun diye. Bize bir karışım verdi eczane. O karışımın içeriğini alta yazacağım arkadaşlar. Şimdi söylesem de pek anlaşılmaz. Ee, daha sonra o karışımı da Kvelada'yı kullandığımız gibi dört gün boyunca kullandık. İlk gün e, kullanmadan önce duş aldık. E, daha sonra e, onu kullandık. yirmi dört saatte bir onu sürdük.
Ve asla ama asla e, normal sabun şampuan kullanmadık. Kükürtlü sabunla yıkandık. Ben bu arada temizliğime, ütüme, her şeyime devam ettim, tekrar ettim. Ve e, bir gün kullandığım toz torbasını ikinci gün kullanmadım. Bunu böyle beş gün boyunca tekrar ettim arkadaşlar. beş gün boyunca her gün evi düzenli olarak süpürdüm. Yatağı, e, koltukları düzenli olarak süpürdüm karbonatlayıp. Yerleri sildim bol çamaşır suyu sirkeyle, halıları bol bol süpürdüm. Her yeri sirkeli suyla sildim. Daha sonra bu dört günün sonunda biz e, bol bol sabun sabunlayarak kendinizi, yani kükürtlü sabunla bol bol sabunlayarak yıkandık. E, daha sonra çok şükür kaşınmamız geçti. Hafif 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 batmamız oldu ama garanti olmadığını hala biliyorduk. E, çünkü e, e, daha önce geldi başımıza, denedik, garanti olmayacağını biliyorduk. Şöyle bir gözlemleyelim dedik ve kükürtlü sabunu asla bırakmadık. Hiçbir şekilde şampuan kullanmadık. Başımıza bile kükürtlü sabun kullandık. Başınıza biraz sertleştiriyor arkadaşlar. Çünkü kullandığımız şampuanlarda hep kimyasal olduğu için, bu da bitkisel bir sabun olduğu için saçınızın sertleşmesi normal. Birazcık saçını, saçınızdan fedakarlık etmeniz lazım. Bir süre kükürtlü sabun kullanırsak daha iyi. Çünkü bu ilacın en büyük çözümü kükürt arkadaşlar. İnşallah size bu videom faydalı olmuştur. Bu arada arkadaşlar çok konuştuysam lütfen kusura bakmayın. Ama inanın ki o kadar uzun ve zorlu bir süreçti ki kısaltabildiğim kadar kısalttım. Umarım sizlere faydam dokunmuştur. Aslında ben bu kanalı oğluma yaptığım için eğitici oyunlar, tam tutan tariflerim, günlük vloglar, tarzı karışık videolar atmak amaçlı açmıştım. Tam açtığım dönemde uyuz olunca sayfamla ilgilenemedim. Daha sonra aklıma uyuzla ilgili başımdan geçenleri çekmek geldi. Malum artık devir sosyal medya devri. Ben de bu uyuz olduğumu öğrendiğimden, e, öğrendiğimde YouTube'a yazmıştım. Hani acaba e, bunun başına geçenler var mı, ne gibi bir süreç yaşamış, ne olmuş diye. Ee, ve videoların genelinde abone olun, devamı gelecek deniliyordu. Bence bu süreçteki bir insana tek bir videoda anlatmak daha faydalı. Sırf abone çoğalması için insanlar bekletmek çok yanlış. Çünkü her dakika kaşınıyor insan ve e, her kaşındığında vücudumuzun farklı bölgelerinde yumurtasını bırakıyor arkadaşlar. E, benim başımdan geçenler ve at, atlaş, e, atlatma sürecim bu şekilde oldu. Ben e, hepsini bir videoya sığdırmak istedim. Yine de unuttuklarım, konuşamadıklarım varsa alta yorum olarak ekleyebilirsiniz. Çünkü bu benim ilk videom. Biraz heyecanlıyım. Çok konuşamamış olabilirim. E, konuşabildiğim kadar, anlatabildiğim kadar anlattım. Dediğim gibi ilacın ismini yazacağım alta arkadaşlar. Bu dönemde e, en çok dikkat etmeniz gereken şey temizliğiniz. E, temizliğinize çok dikkat etmeniz lazım. Ve elinizden geldiği kadarıyla kaynatabilecek, yani İç çamaşırlarını falan kaynatabilirsiniz. Öyle bir ortamınız varsa kaynatırsanız daha iyi olur. Kaynatamazsanız da doksan derece yıkayıp ardından en yüksek derecede ütülemelisiniz arkadaşlar. Bunu, bunları bastıra bastıra söylüyorum. Çünkü en çok bunlar işe yarıyor. İlaçla, sadece ilaçla bitmiyor maalesef. Çünkü bu, e, konakladığı bir yerde yaşaya, yaşayabilen bir canlı olduğu için oralardan tekrardan bulaşma ihtimali var size arkadaşlar. O yüzden çok dikkat edin temizliğinize. Ee, dediğim gibi bana sormak istediğiniz sorular varsa, unuttuklarım, merak ettikleriniz altı yorum olarak eklerseniz cevaplarım arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Allah'ım acil şifalar versin inşallah.